Ben Turan Şahin, Niğde Alay kasabasında çiftçilik yapmaktayım. Gördüğünüz gibi panomuzun kablolarını, şartellerini toplamışlar gitmişler. Bu kanun zayıflığından mı yararlanıyorlar? Neyden yararlanıyorsa bu devamlı oluyor. Bu benim ikinci kuyum. Daha önce bundan bir ay öncesi bir kuyumu soydular. Ondan sonra ikincisi burası. Benim gibi daha nece komşuların kabloları soyuluyor, şartelleri çalınıyor. Yetkililerden herhangi bir şey yok. Şimdi biz burada dört ortağız. Nereden baksan on dört on beş lira zararımız var. Maddi zararımız. O şekilde üç dört bin lira diğer kuyumda var. Şimdi köyün yerleşim alanına çok yakın bir yerde. Burada beş yüz metre ilerisinde komşumuz var. yedi yüz metre ileride bir yerleşim yeri daha var. Yani bu noktaya kadar gelip yapabiliyorlar bu hırsızlıkları.
Ben Alay kasabasından Mithat Atıcı, çiftçiyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi elektriğimizi boşaltmışlar. Ama ne zaman oldu, nasıl oldu, köyün içine kadar girilmiş bu. Artık e, gidip şikayet edecek yer de bulamadım ben. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bir bende değil. Yani komşular komple boşaltmışlar. Almışlar. Bana verdikleri zarar on on beş lira. Bunu belki de değerlendirecekleri beş yüz lira, üç yüz lira. Ne olacak, nasıl olacak? Çiftçinin bir durumuna bir el atsınlar artık yetkililer. Ben şaşırdım kaldım. Makasıyla, penseyle, demir kesme makaslarıyla burayı doğramışlar. Çiftçi patates para etti, bilmem depolar mepolar işine bakılmasın fazla da. Bu bilmiyorum ben şimdi ne yapacağım, ben bunu nasıl yaptıracağımı kara kara düşünüyorum artık. Kim yapıyorsa bunu alıp paraya çeviren, değerlendiren, kıymet veren kişiler bunlarla ilgilenmesin. Ee, bin liralık, iki bin liralık malı yüz liraya, iki yüz liraya belki de alıyorlar. Kimse kıymet vermesin buna. Güzelce ne herkes işine gücüne baksın, helaline baksın. Bana gelseydi ben o adama iki yüz lira öyle verirdim.